Her yıl bugün olur otuz Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler poz, bayrak imil imil geçer ordular. Geçer tunç adımlar, demir göğüsler, geçer Mehmetçikler, geçer subaylar. Hepsinin alnında zaferden süsler, geçer hayalimde bir bir alaylar. Geçer toplar, geçer atlar, yağız, al, geçer dağlar, geçer yollar, şehirler, yangınlar üstünde ince bir hilal, yaralılar düşe kalka geçerler. Çılgın bir istekle bu şan akını, Afyon'dan İzmir'e kaçlar çağıldar. Unutmuş at gemi, kılıçlar kını, can canı unutmuş zafere kadar. Ne var bu dünyada sana yakışan, alnında bir zafer sabahı kadar. Sen Mehmetçik, söyle büyük kahraman, sana zafer kadar yakışan ne var? Her yıl bugün olur otuz Ağustos, İçime bir zafer havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler poz, bayrak imil imil geçer ordular.
Bugün tarihin hiçbir devresinde hürriyetinden zerre kadar ödün vermemiş Büyük Türk milletinin istilacı düşmanlara karşı canını ortaya koyarak verdiği yaşam mücadelesinin amacına ulaştığı çok anlamlı bir gündür. Bugünün değerini anlamak ancak dünü öğrenmek ve daima hatırlamakla mümkündür. Osmanlı İmparatorluğu, Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nı takiben girdiği Birinci Dünya Harbi sonunda çok ağır şartlarla Sevr Antlaşması'nı imzalamaya zorlanmış ve bunun kabulüyle aziz vatanımızın parçalanması istenmiştir. Mondros Mütarekesi'nden hemen sonra İngilizler Musul, Urfa, Antep ve Maraş'ı, Fransızlar Adana ve Mersin'i, İtalyanlar Antalya ve Konya'yı, Yunanlar ise on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etmişlerdi. Ancak işgal devletlerinin düşünmedikleri bir husus vardı. Türkler tarihin hiçbir devresinde esaret altında yaşamamış, onurlu ve şerefli bir ulus idi. Böylece işgalciler her zaman hür ve bağımsız olmuş bir milleti karşılarına almışlardı. Büyük taarruza ülkenin her ferdinin yapmış olduğu destek ve çok büyük fedakarlıklarla yapılan lojistik hazırlıkların sonunda doksan dokuz yıl önce yirmi altı Ağustos'ta başlanmıştır. Türk'ün gerçek kurtuluş güneşi ise otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı düşmanın kesin yenilgisiyle doğmuştur. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir" emrini alan kuvvetlerimiz dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihine kadar benzeri görülmemiş bir azim ve iradeyle düşmanı denize dökmüştür. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin önemi sadece düşman ordularının yenilmesinden değil, aynı zamanda Yüce Türk milletinin tarihinde yeni bir dönem açarak yeni bir Türk devletinin kurulmasına imkan sağlamasından da kaynaklanmaktadır.
Maske.
Fatih Bey, bakar mısın?
Sultan Alparslan'ın önderliğinde yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir'de kazandığımız Malazgirt Zaferi'nden asırlar sonra otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de kazanılan büyük zafer bu toprakların Türk vatanı olduğunu bir kez daha tüm dünyaya göstermiştir.